Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şöyle yaklaşayım biraz size. Biraz kızayım mı? Çalışıyor musunuz lan? Doğru söyleyin bak. He? Bakın limit süreklilik çok önemli ha. 2 tane soru, 3 tane soru gelir. Ondan sonra baka kalmayın. Böyle ayvayı yersiniz ona göre. Evet, süreklilikteyiz şimdi arkadaşlar. Çok önemli. Çok farklı soru kalıpları üretilebilir. Bütün soru tiplerimizden var. Ona göre, tamam mı? Hadi önce bir başlayalım. Şöyle kolaydan zora doğru götürelim. Bütün mantıklarını kavrayalım. 1. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Eksi 4, 4 açık aralığında süreksiz oldu. Şimdi nerelerde süreksizlik grafik sorularında? İçi boş olan yerlerde de bak buralarda limit vardı ama sürekli değildir. Bir de limitin olmadığı yerlerde, yani kopma olan yerlerde de ne yoktur? Süreklilik yoktur. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Eksi 4'ü 4'ü saymayın demiş zaten. Eksi 2 noktasında hem limiti yok hem sürekli değil. Eksi 1 noktasında limiti var ama sürekli değil arkadaşlar. Niye? Bak orada içi boş olan yer var. Tamam mı? Geliyorum, bakın buralarda hiçbir sıkıntı yok. 2 noktasında yine sürekli değil. Başka bir şey yok zaten. 4'e kadar gidiyoruz, bakıyoruz, bir şey yok. Apsisleri toplamı kaçtır? Sadece eksi 1 kaldı. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Önemli. Önemli baba. Hadi bakalım şimdi ikinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar kıyafet farklı olabilir. İkinci sorunun burada bu testte birkaç tane sorunun çözümünü daha önce de yapmıştım. Ama kafaya takılan şeyler olmuş, yorumlarda gördüm. O yüzden daha ayrıntılı anlatmak istedim burayı. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin kavram yanılgılarını. İşte o hangi noktada süreklidir, hangi noktada sürekli değildir, sürekli olduğu en geniş küme kavramlarını iyice oturtmak istiyorum. Dikkat edin şimdi. Şimdi y eşittir fx fonksiyonunun eksi 4, 4 aralığında limiti olup sürekli olmadığı. Şimdi bakın tam otursun diye ayrıntılı bir çözüm yapacağım. Eksi 4, eksi 3, oradaki tam sayılar olduğu için sorulan değerler aralıktaki bütün tam sayıları yazıyorum öncelikle. Şimdi bazı sorular soracağım size, dikkat edin şimdi. Bana bu fonksiyonun limitinin olmadığı noktaları söyleyin. Limit nerede yoktu? Grafiğin koptuğu yerlerde yoktu. O zaman bu fonksiyonun x eşittir 1 noktasında limiti yoktur. Bak x eşittir 1 noktasında limiti yoktur. Tamam mı? Dikkat et. Şimdi ikinci sorum sana. İyi öğren. Bu fonksiyonun bana süreksiz olduğu yerleri söyle. Şimdi süreksizlik şartım neydi? Önce fonksiyonların tanımlı olması lazımdı. Eksi 3 noktasına bakıyorum. Süreklilik nerede yoktu arkadaşlar? Şöyle tanımlı olacaktı. İçi dolu. Karşısının içi dolu ama Yani tanımlı ama içi boş olabilirdi. Veya ne olabilirdi? Tanımlı içi doluyken böyle. Bakın burada fonksiyon tanımlı olmadığı için süreksizdir diyemem. Geldim diğer bir noktaya. İki noktaya bakıyorum. İki noktasında fonksiyonun dolu olduğu bir yer var mı? Tanımlı olduğu bir yer var mı? Yok. O zaman burada süreklilik inceleyemem. Sürekliliğin olmadığı tek yer tanımlı olup kopma olduğu. O zaman x eşittir 1 noktasında fonksiyon aynı zamanda süreksizdir. Şimdi bu soruma dikkat et. Yeni bir soru soruyorum. Bu fonksiyonun bana dedim ki sürekli olduğu en geniş kümeyi söyle dedim. Sürekli olduğu en geniş kümeyi söyle dedim. O zaman reel sayılardan neleri atacağım? Tanımsız olduğu yerleri atacağım. Eksi 3, 1 ve 2'yi. Bakın sürekli olduğu en geniş küme farklı, süreksiz olduğu farklı. Süreksiz olduğu nokta neresi? X eşittir 1 noktası. Tek nokta. Limitinin olmadığı yer neresi? X eşittir 1. Ama sürekli olmadığı yerleri, bakın sürekli olmadığıyla süreksizlik farklı bir şey. Sürekli olmadığı yerleri sorarsa eksi 3, 1 ve 2. Ama süreksiz olduğu yerleri sorarsa bu. Anladın mı? Şimdi o zaman benden ne istediğine bakalım. Limiti olsun, limiti olsun ama neyi olmasın? Sürekli olmasın diyor. Bakın x eşittir 1 noktasında limit de yok, süreklilik de yok. Ona bakma diyor. Limiti olup sürekli olmasın diyor. Limitinin olup sürekli olmadığı noktalar eksi 3 ve 2'dir. Toplamları da eksi 1'e eşittir. Sorumun cevabı Ceyhan. Yani bu soruda süreksiz olduğu yerleri sormuyor. Bana kardeşim bak diyor, limitlere bak diyor. Limiti olsun ama süreklilik olmasın orada diyor. Evet, eksi 3 ve 2 noktasında fonksiyonun sürekliliği olmadığı için buralar. Ama süreksiz olduğu noktayı sorsaydı sorumuzun cevabı bu olacaktı. Aradaki ayrımı iyi bir şekilde öğrenin. Evet, şimdi geldik 3. sorumuza. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Eksi 5 4 kapalı aralığında ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Bakalım eksi 3, 0 ve 2 apsisli noktalarda sürekli değildir. Bakalım eksi 3'te evet sürekli değildir arkadaşlar. Tamam. 0'da baktım, 0'da sürekli değil. Niye? İçi boş. Tamam. 2 noktasında baktım. Evet kopma var. Evet orada sürekli değil. Doğru. Eksi 3 ve 2 noktalarında limiti yoktur diyor. X eşittir eksi 3 noktasında grafik kopmuş. Evet limiti yok. X eşittir 2 noktasında grafik kopmuş. Evet limiti yok. Doğrudur. X eşittir 0 noktasında limit vardır ama sürekli değildir. Evet x eşittir 0 noktasında limit vardır. Bak grafik kopmamış. Tamam mı? Yani birleşik. Ama fonksiyon değeri başka bir değere eşit olduğu için o noktada sürekli değildir. Bu da doğrudur. Sorumuzun cevabı Edirne'dir diyoruz.
Tamam mı? Limit değeri fonksiyon değerine eşit olduğu noktalarda fonksiyonlar nedir dedik? Süreklidir dedik, unutma. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx fonksiyonu kaç farklı değer için sürekli veya tanımlı değildir? Bak tanımlı da değil olmadığı da sürekli olmadıklarını da soruyor. Bir kere gx fonksiyonuna bir bakalım. Gx fonksiyonun tanımsız olduğu yerler var bir kere. Paydayı sıfır yapanlar. Yani fx'in 3 olduğu değerlerde bu fonksiyon tanımsızdır. Fx'in 3 olduğu yerler var mı bir bakalım. Y'nin 3 olduğu yerler burası bak. Çiziyorum düz çizgimi. Fx kaç noktada 3'e eşit? 2 noktada 3'e eşitmiş. Yani bunu 3 yapan 2 değer var. O zaman bu fonksiyonu tanımsız yapan kaç tane değer vardır? 2 tane değer var. Bu tanımsız yapanlar. Şimdi bir de şuna bakacaksın. Ya kardeşim gx fonksiyonu fx fonksiyona bağlı mı? Bağlı. O zaman gx fx'e bağlıysa fx'in süreksiz olduğu her yerde süreksizdir. Her yerde süreksizdir. Yani sürekli değildir. Sürekli değildir. O zaman fx nerelerde sürekli değil bakıyorum. Eksi 2'de sürekli değil. Başka 0'da sürekli değil. İçi boş olmuş. 1'de sürekli değil. Kaç farklı değer için diyor. 2 değer buradaydı. 3 değer burada. 5. Sorunun cevabı Denizli. Anladın mı mantığını? Tanımsız veya süreksiz diyor. Sürekli olmayan diyor. Mantığı önemli. Şimdi bu 5. soruda yine kafa karışıklığı yaratan sorulardan bir tanesi. Yine aynı şekilde aynı yorumla anlatacağım. İkinci soruda anlattığım gibi dikkat et. Hadi başlayalım, bir bakalım ne diyoruz. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Dikkat et. Buna göre fx fonksiyonunun x eşittir 1'de limiti vardır ve sürekli değildir. Önce bakıyorum limiti var mı? X eşittir 1'de grafiğim kopmuş mu kopmamış. Sağdan ve soldan limit değerlerimin ikisi de 3'e eşit. Limitim var. Sürekli değildir. Süreklilik için içi dolu mu diye bakıyorum önce. İçi dolu. Evet. Ve o fonksiyon değeri limit değerinden farklı olduğu için x eşittir 1'de limit var ve sürekli değildir. Bunu cebe attım. Şimdi bu doğru. Hemen ikinciye bakalım şimdi. 1 bölü fx. Şimdi 1 bölü fx için işte sizin kafanızı karıştıran noktayı açıklayacağım. Bana 1 bölü x fonksiyonunun önce sürekli Veya süreksiz olduğu noktaları söyleyin derse. Şimdi bir bakacağım bunun süreksiz olduğu neresi var? Bir kere 1 bölü fx fx'e bağlı mı? Bağlı. Fx'in süreksiz olduğu yerler diyebilirim önce. Fx'in süreksiz olduğu yerler. Fx nerede süreksizdi arkadaşlar? X eşittir 1. Tamam, bunu aldım. Peki bunu tanımsız yapan değerlerde, yani paydayı 0 yapan değerlerde süreksiz midir? Neler 0 yapıyor bunu? Eksi 1 0 yapıyor mesela. Ve 3 0 yapıyor. Niye? F eksi 1 çünkü 0'dır. Bakın kökü. F eksi 1 0 ve f3 0. Şimdi bunlar için bu fonksiyon tanımsızdır. Biz 1 bölü fx'in tanımsız olduğu yerlerde süreksizlik inceleme yapamıyorduk. Yani bunun süreksiz olduğu yeri sorarsa sadece x eşittir 1 noktasıdır diyeceğim. Şimdi buraya diyor ki gerçek sayılar kümesinde 3 farklı x değeri için sürekli değildir diyor. Bak süreksizdir mi diyor? Hayır. Sürekli değildir. Şimdi benim buna şu soruma cevap verin. Bana sürekli olduğu en geniş kümeyi söyle bana. En geniş kümeyi söyle. 1 bölü fx fonksiyonunun. Şimdi o zaman reel sayılardan bir şeyleri atacağım. Şimdi neleri atacağım? Bir kere fx'i süreksiz yapan x eşittir 1'i atmam lazım. Bu fonksiyonu tanımsız yapan eksi 1 değerini atmam lazım. Bir de tanımsız yapan 3 değerini atmam lazım. Şimdi iki tane soru sorulabilir burada. Süreksiz olduğu noktayı sorarsa x eşittir 1, sürekli olmadığı noktaları sorarsa bakın buralarda da ne değildir? Sürekli değildir. Eksi 1'de, 1'de ve 3'te sürekli değildir. Bakın sürekli değildir diyor. O zaman kaç noktada sürekli değildir? 3 noktada sürekli değildir. Bu da doğru olmuş olur. Bunu şöyle düzeltebiliriz aslında. Bunu şöyle düzeltebiliriz. İşte R eksi A, R eksi A sürekli olduğu en geniş kümedir derim. Bak sürekli olduğu en geniş küme ise, en geniş küme ise A kaç elemanlıdır diye sorabilirim. Kaç elemanlıdır? 3 elemanlıdır. Aynı hesaba gelmiş olur. Bu da doğru olmuş olur. Sonuncuya bakalım şimdi. 1'e sağdan yaklaşırken limit değerini sormuş. Bakın 1'e sağdan yaklaştığım zaman x eşittir 1 duvarına elimi koyup sağdan yaklaştığım zaman 3 olduğu için bunun cevabı 1 bölü 3'tür. O zaman 1 ve 2 doğrudur. Sorumuzun cevabı Denizli'dir. Bakın aradaki ayrımı çok iyi yapın. Süreksiz olduğu yerleri soruyorsa tanımsızlıkları işin içerisine eklemiyorsun. Ama sana sürekli olmadığı kaç değer vardır diye bir şey yaparsa veya işte nedir ne diyelim ona, Biraz önceki soruda gösterdiğim gibi en geniş tanım kümesinde kaç tam sayı yoktur dediği zaman iş farklı bir yere gitmiş olur. Tamam mı? Anladık değil mi? Şimdi hadi bir sonraki soruya da bakalım o zaman. Bir sonraki soruya da bakalım o zaman. Ondan sonra taşlar yerlerine daha iyi otursun. Bu soruyu arkadaşlar şöyle yapalım. Bu soruyu şöyle yapalım. Şurayı gerçel sayılar kümesinde süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı demeyelim. Bu sorunun kökünü şöyle düzeltelim. Daha net olsun, daha anlaşılır olsun. Şöyle diyelim ki fonksiyonunun sürekli olduğu, dikkat edin, sürekli olduğu en geniş küme, en geniş küme R eksi A olduğuna göre, tamam mı? Olduğuna göre A kümesinin elemanları toplamı kaçtır diyelim. Elemanları toplamı kaçtır diyelim. Tamam mı? Bu hale dönüştürelim. Diğer haliyle süreksizdir diye sormuşum. O haliyle hatalı olmuş olur. Sürekli olmadığı noktalar diye sormamız lazım. Bu şekliyle daha doğru. Şimdi bir kere 1 bölü x eksi 1. Bir kere şuna bir bakalım. Bu fx fonksiyonunun grafiği. Bu fx fonksiyonu, fx fonksiyonundan fx eksi 1'e geçiş yaparken fonksiyonun grafiğini bir birim sağa öteleyerek yapabilirsin. Birincisi bu ama ben onu yapmayacağım. Şimdi bu fonksiyon nerelerde? Şimdi en geniş nerede süreksiz bir kere? X'in eksi 2 olduğu yerde süreksiz. Yani bunun içini x eksi 1'i eksi 2 yapan x değerleri için süreksizdir. İlk süreksiz olduğu noktamız eksi 1'dir. Yani A'dan süreksiz olduğu için eksi 1'i atıyorum. Bak sadece süreksizdir diye sorsaydı sorumun cevabı buydu. Bu ne yaptığı nokta? Süreksiz yaptığı nokta. Şimdi bir de tanımsızlıktan dolayı en geniş tanım kümesinden atacaklarım var. 1 bölü f x eksi 1'i paydasını 0 yapanları atacağım. Şimdi peki fx eksi 1 fx fonksiyonu nerelerde 0 olmuş söyle bana. F eksi 4 0 olmuş. Sonra f eksi 1 0 olmuş. Bir de f5 0 olmuş. O zaman fx eksi 1'in içini 0 yapacaklarımız x eksi 1'i kaç yapanlar? Eksi 4 yapanlar. X eksi 1'i eksi 1 yapanlar. X eksi 1'i bir de ne yapanlar? 5. Attım karşıya. Burası için eksi 3.
Burası için 0, burası için 6. Şimdi bu değerler fonksiyonu tanımsız yapanlar. Tanımsız yaptıkları için en geniş tanım kümesinden atıyorum. Eksi 1'i atmıştım. Süreksiz yaptığı için. Eksi 3'ü attım. 0'ı attım ve 6'yı attım. Apsisleri toplamı kaçtır diyor. Bunların toplamlarını istiyor. Topladığım zaman cevabım 2 yaptı. Sorunun cevabı Edirne. Şunu eklemeden geçemeyeceğim. Bu fonksiyonun bana sadece süreksiz olduğu yeri sorsaydı, yani önceki haliyle sorsaydı sorumuzun cevabı eksi 1 olacaktı. Ama bu şekilde sorduğunda sorumuzun cevabı 2'dir. Yani cevap Edirne'dir. Tüm mantığını burada anlattım. Güzel bir şekilde öğrenmeye çalışın. Evet, şimdi sonraki soru çok önemli bir soru. Sınavda buna benzer sorular sordular. Hadi bakalım. Şimdi bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Biraz silik çıkmış grafiğimiz ama şöyle kırmızıyla üstünden geçelim. F artı g fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli olduğuna göre g fonksiyonun grafiği nedir? Şimdi detaylı bir şey yapacağım. Sen grafikten çözebilirsin ama ben detaylı bir şey yapayım. Şimdi bana bir kere limit x 1 noktasındaki sağdan limiti söyle. 1 noktasındaki sağdan limitim yaklaştım 4. Tamam mı? Limit şeyi söyle bana. F1'i söyle. F1'i söyle 3. Şimdi bir de soldan limiti söyle. Limit x 1 noktasındaki soldan limitim o neye eşit? Soldan 1'e yaklaştım 1. Şimdi ben 1 noktasında yeni g fonksiyonunun şöyle yapacağım. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken gx'in öyle bir değeri olacak. Sonra g1'in öyle bir değeri olacak. Sonra limit x 1'e soldan yaklaşırken gx'in öyle bir değeri olacak ki şunun değeriyle şunun değerini toplayacağım. Şunun değeriyle şunun değerini toplayacağım. Bunun değeriyle bunun değerini toplayacağım. Sürekli olabilmesi için üçü birbirlerine ne olacaklar? Eşit olacaklar. Şimdi mantığını yakalayalım o zaman. Şimdi o zaman mesela şunun cevabı A olsun. Bunların toplamları ne yapıyor? A artı 3. O zaman bunların toplamları A artı 3 yapıyorsa bunların toplamlarında A artı 3 olabilmesi için bunun cevabının A artı A eksi 1 olması lazım. Yanlış yazdım, pardon. Ne olması lazım? A eksi 1. Bakın toplayınca A artı 3 yapıyor. Şimdi bunun cevabı 1 ise toplamların A artı 3 yapabilmesi için A artı 2. Yani fonksiyon sağdan limit değerimiz, bak sağdan limit değerimiz fonksiyon değerinden bir düşük.
Soldan limit değerimiz fonksiyon değerinden 2 yukarıda olan bir grafik olacak. Soldan limitim fonksiyon değerinden 2 yukarıda bak. Burada soldan limitim fonksiyon değerimden 1 yukarıda. Olmaz. Şimdi fonksiyon değerinden 2 yukarıda olur. Fonksiyon değerinden 1 aşağıda olur. Evet, sorumuzun cevabını bulduk, Bursa. Bak ne yapıyormuş arkadaşlar? 1'e soldan yaklaşırken 2 oluyormuş. Bak burası 2. Tamam mı? Pardon. Soldan yaklaşırken 2. Fonksiyon değeri 0. Sağdan limitim eksi 1. Bakın toplayın kaç yaptı? 3 yaptı. Toplayın 3 yaptı. Toplayın 3 yaptı. Tamam mı? Mantık o. İkisinin birleşmiş hali toplamlarının üçünde birbirine eşit olacak. Tamam mı? Yani orada hangisi olabilir diye soruyor. Bir sürü grafik olabilir bu şekilde. Siz o aradaki farkların kaçar olduğunu yorumlamanız gerekiyor. Evet, son sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri daima doğrudur? Daima doğrudur diyor. Ha, dikkat et. Fx x eşittir a apsisi noktasında tanımlı ise, yani fa tanımlı ise eşittir 3 gibi mesela. Bu noktada süreklidir. Hayır. Nasıl olabiliyordu? Bak örneğiyle göstereyim. İçi boş. A noktasında içi boş ama başka bir yerde bak. FA değeri var ama sürekli değil. Bu daima doğru falan değildir. Fx x eşittir a noktasında sürekli ise bu noktada tanımlıdır. Evet, sürekli olması demek böyle kopmadan gitmesi demek. Sürekli ise a noktasında kesin tanımlıdır. Bu babalar gibi doğrudur. Fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş tanım kümesidir. Bir fonksiyonun sürekli olduğu küme en geniş tanım kümesi olmayabilir arkadaşlar. Nasıl hocam? Mesela şöyle bak, bu fonksiyon şöyle şu anda ne? Burada sürekli bak. Tamam mı? Mesela bundan sonra burada içini boş bıraktım. Bak burada dolu yaptım. Bak sürekli değil burada ama sürekli değil ama tanım kümesinin içerisinde bu değer var. Yani bu olmak zorunda değil. Fx tanımlı olduğu kümede süreklidir. Hayır. Her tanımlı olduğu yerde sürekli olmak zorunda değildir dedik. Bu da daima doğru değil. O zaman sadece bir tanesi doğru. Sorumuzun cevabı Bursa. Tamam mı? Bak bu mantıkları da neyin ne zaman doğru olduğu mantığını da hiçbir zaman unutma. Tamam mı? Evet, şimdi sonraki testimizde yine süreklilik soruları var. O süreklilik sorularını da canına okuduktan sonra limitin sınava hazır ol testlerine geleceğiz. 1, 2, 3, 4 tane sınava hazır ol testimiz var. Güzel sorularımız var. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.